İyi güzel bir sondu.
İçinize yağ atıyorum dayı. Ha, orada ölüp tekrar çıkacaktı. Bence çıkalım abi.
Çıkın oğlum çıkın.
Biz aldığımızdan fazlasını vereceğiz.
Yok o öldü. Sen de öleceksin herhalde.
Bana bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz. Siz rahat olun.
Ben rahat.
Bu benim uzmanlık alanım. üç level'a kadar oynarsınız. üçten sonra görürüm sizi.
Enemiye bir tık kanser etti.
Ben de kanserim kanka.
O ne öyle?
Farm itmek için atıyorum. Girişmeyelim.
Var mı yaklaştırmıyorlar.
Hı.
Girebilirim istersen. Çıkmam lazım.
Hadi be, yetmedi.
Lan lan lan.
Girme girme.
Girmiyorum da bilerek.
Yumurtasını aldık, iyi tarafından bakalım.
Hey canım he.
Uza. Uza Enivia. Heh. Çok güzel.
Gel. Word. Biz daha çok para aldık.
Mükemmel olmadı mı?
Mükemmel oldu.
Oğlum takımın bir durun la. Ana takımından biri katledildi, takımından bir durun la.
Rakip destan yazmadım hala. Bence gayet iyi. <laughs> Salak.
Rakibin yazmadığı destan kalmadı. Gılgamış şey, Kırgız mısınız lan siz, tüm destanlar sizde?
Rakip, rakip havan vermiyor olmalıydı şu an. Bence iyi durum.
Kaçtı Ghost açıp.
Bu nasıl kaçacak?
Vlad bizi keser o arada, haberin olsun. Heh.
Onu keseriz. Benimki havaya kaldırıyor. Stun atmıyor. Bunlar farkında değil.
Kanka bunun kimse farkında değil. Ben de farkında değilim sen diyene kadar.
yüzde yüz stun. Yani ölecek o gelen.
Gelen var.
Ah lan. Ben çıkmak zorundayım, canım sıfır.
Çık çık çık. Hadi be, dodge atamadım. Ama ben çıktım ki. Gerizekalılar. Za. Kesebilirlerdi. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Geliyorum. İşte bu kardeşim.
Düz vuruş atacağım. Skill atmayacağım.
Aa, gelene gireyim mi? Dur dur dur. Beni yakalayamazsın.
Çık oradan kanka.
Kovalama.
Yanıma gel, yanıma gel.
Çıktım ben.
Yanım, yanıma gel.
Çıkıyorum ben. Heh. Şuradan geçeceğim yine. Bu beni takip ediyor hala. Geliyor Nvidia da üstten geliyor, haberin olsun.
Çıkamazlar. Yardım lazım.
Geldim geldim. E gelmedi be. Neyse. Çok iyi. Kanka o nasıl bir giriş yiğidim.
Sıra bunda. Öldür direkt. Kalktığı için basamıyor W. İstersen
Havadayken Q W atıyorum ki hasar boşa gitmesin. Rakip gene yazıyor kanka rakip. Tek sorun biliyor musun?
atlayınca direkt atlayalım kafalarına gelince.
Tamam. Da gelmez. A geliyor.
Kaç kanki, kaç kanki. Aa, önünde bir adam daha var. Cıvı...
Onun için geriye gidip böyle bir şey denedim ama olmadı.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Sırf onun için denedim ama yapacak bir şey
Neden neden durum bu, bu halde biliyor musun? Çünkü bizim takım çok ezildiği için bize geldiler yani. Artık kuleye dokunamazlar.
yok. Geldim kanka.
Ejderlere, kulelere vuran şeyi alacağım. Kulede para kalmadı çünkü.
Hemen yardım edeyim sana.
Sonra sonra da bota falan gideceğim. Çünkü oyun bitmemiz lazım biraz.
Toptaki
Ona öyle bedava şey vermeyelim. Ölsün şimdi.
farm değil mi? Adamsın. Ben beş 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 kardeşim. Herkes bir buraya kadar.
Ejder alak. Ben kendi avantajımı kullanabilirim yani. Şu an alabildiğimiz kadar.
Kaynak sömürmeliyiz. Kesinlikle haklısın. Ama ben bota gidip şunu tutmalıyım.
Aynen bizimkiler, bizimkileri güçlendirmeliyiz.
Riven geliyor yalnız.
Riven gel.
Son vuruş atmak için geldim. Kuleyi aldılar bu arada. Geldim sayılır.
Lan adamı niye kaldırdın?
Ya adam bizi öldürttü ya.
Yok yok. Girmem onunla. Gir git geri zekalı. O Lee vuruyor.
İyi vuruyor Lee. Bu arada topu yarıyorlar, topa gideceğim. Topa yardım lazım ya. İki kişi.
Boz onu, boz onu, boz onu.
Anivia var.
Geçemez miyiz bunu?
Deniyorum ama. Vay amına koyayım, ne bu nasıl bir hız ya?
Anasını satayım, yanlış yaptık. Kaç. Kaçabiliyorsan kaç.
Ha, aynen kaçtım şu an. O daha yumurtası var onun. <laughs> Adamsın da sen. Bizimkiler bir şey yapsa şu arada keşke.
Ben bota gitmem lazım.
Gideyim.
Şerefsiz ya.
Ben onun gibileri iyi bilirim. O buradadır. Bak.
Boş bırakırsak yine kuleye vurma peşinde.
Ya bir Q daha. Evet, Lee sattı. Neyse, Alistar geliyor en azından. Ejder'e geliyor olabilirler. Dikkatli ol. İki kişi. Gelmiyorlar. Botu, bota gelmiş. Alistar'la oynamaya çalışıyor. Alistar onu kesersin. Kesti.
Riven geliyor ya.
Riven geliyor. Yardıma gitmesi lazım birinin bizden.
Çok iyisin. Vlad da gelecek. Dikkatli olun.
Şunu alırsak bizim için çok iyi olur. Öldüm ya. Ejderi aldım ama. Darius'u da al. Darius ölebilir. Ölücü Darius.
Vallahi giriştim.
Öldü.
Adam girerse niye bırakayım? Sattı bunlara.
Ah be.
Çıkmadı adam ya yerin dibinden. Toptan oyun bitiyor yalnız.
Farkındayım, ben Lee'yi söyledim ama.
Lee Sin gidiyor. Yok yok tamam Lee Sin gitti. Sana geliyorlar, haberin olsun. Darius'ta büyü direnci yok. A D kasmış. Delikanlı adam ya. Böyle adamlara saygı duyuyorum ya. Seni kesmeye çalışacaklar. Lee Sin gelirse paketlersiniz. Lee Sin tekmeyi koy ona.
Öldüm. Kiler ya.
Ay nasıl ya?
Stun yedim. Ah, hay anasını satayım ya. Kaçabilirim.
Öyle bir şey yok ulan.
Ejder alamayın lan. Aha ejder burada. Çok güzel olur alırsak.
Geliyorum. Birazdan geliyorum. Base'den atlayacağım üstüne direkt.
Yardım lazım.
Geldim sayılır diyecektim.
Dört kişiler lan. Ananı satayım.
Ölmüş ya.
Çok yanlış yere gitmişim. Kaçabiliyorsan kaç kanki. Ben sattım orayı ya.
Denedim ama olmadı kanka ya. Hadi be. Bunu alacaklar bence. Baron'a gidiyorlar şu an. Allah'tan var atmışım da bak görüyorsun. Bak.
Kesemeyiz ki.
Şuna yardım et. Abi.
Yok.
Nasıl lan?
Bu arada adı neydi şunun? Nilah düz vuruşları engelliyor. Benim biraz counter.
Burada harbiden baron alıyorlar bu arada. Yardım lazım.
Kestim. Kaç. Güzel.
Baron alıyor oğlum Draven. Arkada barona baksın bir.
Tek başına mı oluyor lan?
Tek başına alıyor. Evet tek başına alıyor. Durdurabilirdik.
Draven burada.
Gelmiş bırakmış. Mid'de. Darius sana geliyor büyük ihtimalle.
Sadece Darius değil, Draven da orada. Bir kişi gelmez bana hiç. Biliyorlar ne olacağını bir kişi gelirse. Mükemmel bir build geldi aklıma. Direkt ruh gömleği çekeyim şuraya. Bir de şu. Ölümsüzüm. Ama öleceksin. Dikkat et.
Deniyorum kaçmayı. Kaçmayı deneyeceğim.
Çıkman lazım.
Az siktir. Şaka mısın? Kaçtım. Kanka ben çıkıyorum, haberin olsun.
Çık kanka.
Kendinize çok iyi bakın. Hiç beni düşünmeyin.
Darius'la versus atıyoruz.
Ya şimdi dağ ejderi zamanı işte. Bak üç ölüleri var. Tam zamanı şu an.
Kestik lan.
Baron ya da dağ ejderi hızlı.
Onunu satayım. Bottan oyunu bitiririz. Sen o adamı oyala.
Yardım lazım.
Sen o adamı oyala. Sadece dalma.
Kesti çoktan ya. Lee Sin izlemeseydi diyecektim de Lee Sin'de canı yokmuş. dokuz saniye o adam toptaydı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tek Anivia var kanka.
Kuleyi tutabilir.
Sadece onu yapabilir. Ha, gelmiş bir hatta ya. Vur Diana, vur Diana, Diana vur. Kuleye vur Diana. Diana beynini kullan, vur bitsin.
Oğlum ne taşıdım lan?
Adamsın kardeş. Kardeşim.
Basitti. Ananı satayım. Çok pis. <laughs> Allah küfür ediyor.
Nilah'ı banlıyoruz kardeşim. Küfür etti.
Ananı satayım.
Ay!
Çok sert bindi ya. Üf.
Acı oy!